Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Son günlerde bu özellikle üçüncü T D Y'nin ödenme tarihi adına bize de sık sık sualler geliyor. Tabii ki emekçi arkadaşlarımızın ihtiyacı var. Dolayısıyla bununla ilgili bilgi almak istiyorlar. Sizlerin de birçoğunuzun bildiği üzere T D Y ödemeleri Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle oluyor. Bu ilk iki T D Y adına açıklama yapılmıştı Cumhurbaşkanlığınca. Yılın ikinci yarısındaki öyle geçiyor normalde. Üçüncü ve dördüncü T D Y adına herhangi bir açıklama yapılmadı. Dolayısıyla da arkadaşlar bununla ilgili sualler soruyorlar. Ne zaman ödenecek, ne zaman ödenir diye. Bununla ilgili açıklama yapacağım. Değerli arkadaşlar, geçmiş döneme de baktığımız zaman hani ortada büyük bir resim var. Buna istinaden şunu söyleyebiliriz. Üçüncü T D Y ödemeleriniz dokuz on bir Haziran tarihleri arasında kuvvetle muhtemel o tarihte olacak arkadaşlar. dokuz ile on bir Haziran arasında bir tarihte bu ödemeler size yapılacak. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi de önümüzdeki günlerde bununla ilgili resmi gazetede yayınlanacak ve de Kurban Bayramı öncesinde T D Y'lerinizi almış olacaksınız. Değerli arkadaşlar, biz Huzur Sağlık İş Sendikası olarak son günlerde gündemi tabii her zaman yakından takip ediyoruz. Fakat emekçi ve işçi kesiminin maalesef yine bir saate veyahut da bir kandırmacaya kendini teslim ettiğini görüyoruz. Önemli değil, önemli olan onurlu durmaktır, şerefli durmaktır. Bizler bu konuda duruşumuzu bozmayacağız. Her zaman emeğin ve emekçinin yanında olacağız. Varsın Temmuz ayında yine onlar, ağalar, paşalar işte bu kadar sayımız var diye halay çeksinler. Yeni oteller alsınlar veyahut da genel merkezlerini bir kat daha çıksınlar. Ama şunu unutmasınlar. Emekçi kesimi elbet bir gün ayağa kalkacak ve bu sarıları tarihe gömecek. Bizler de bu süreç içerisinde sizlerin bu duruşu göstermesini bekliyoruz. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.